HalaySamba kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Malta'nın en güzel balıkçı kasabası olan Marsaskala'dan sizlere merhaba diyoruz. Bugün ne yaptık? Hep evde yemek pişirmiyoruz tabii ki. Bugün dedik ki bir değişiklik olsun. Hazır Malta'ya da yaz gelmişken, can you show? Bizler de dedik ki hafta sonu eşim ve çocuğumla beraber gelelim, güzel bir gün geçirelim. Hem sizlere hafta sonu böyle bir mekanda ne kadar bir ücret ödeyerek güzel bir keyifli bir gün geçirirsiniz onu göstermek istedik. Şu an bir Murat için patates kızartması ve mozzarella peyniri söyledik. Birazdan kalamarımız da geliyor siparişimiz. Sonrasında tekrardan görüşürüz. Ve arkadaşlar sonunda kalamarimiz geldi. Bir saniye hemen Murat'a salatalık gönderelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle servis çok hızlı. Yaklaşık beş dakika içerisinde siparişimiz geldi. Tadına da hemen bakalım. Oldukça taze. Zaten Malta'da kötü kalamar bulmanızın imkanı yok. Her şey çok taze geliyor. Tadı çok güzel. Ben biraz üstüne limon da gezdirdim. Sos olarak da mayonez bazlı bir sos hazırlamışlar. İçerisinde soğan da var. Ya on üzerinden dokuz puan verilir. Her şey çok güzel. Porsiyon da büyük. Bu bir kişilik bir servis. Ama ben eşimle paylaşacağım. Tek başıma bitiremem bunu. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar bir konunun altını önemli çizelim. Maalesef Türkiye'de herhangi bir mekana gittiğinizde, özellikle böyle beach club tarzı mekana geldiğinizde bir liralık fiyat on lira olabiliyor. Hatta on liranın da üstünde olan fiyatlar var. Tatile gittiğimizde, ben İzmirliyim. İşte Çeşme'ye, Bodrum'a veya e, Karaburun'a gittiğimizde herhangi bir beach club'da Piyasada yediğimiz on liralık ürün bir anda elli liralara çıkabiliyor. Ama Malta genelinde herhangi bir mekana geldiğinizde, bu beach club olabilir, şehir merkezinde bir restoran olabilir, bir fiyat standartı var. Yediğiniz her şeyin fiyatı standart. Örnek veriyorum, birayı herhangi bir Malta'da marketten bir euroya alabilirken e, istediğiniz en lüks beach club'da da bunu iki euroya, yani iki katı bir fiyatına içebiliyorsunuz. Veya bu kalamariyi Malta'nın en lüks restoranında da on küsur euroya yiyebilirsiniz. Ama fiyat hiçbir zaman bir beach club'a gittiğinizde elli euro olmuyor. Bu yüzden Malta'ya geldiğinizde ailenizle veya tek bu tarz bir ortama gelip standart bir fiyat üzerinden gününüzü geçirebilirsiniz. En güzel yanı bu. Umuyorum Türkiye'de de bu fahiş fiyat uygulaması sona erer. Çünkü maalesef Türkiye'de şu an bir beach club'a gittiğimizde bir hamburgere e, fiyat olarak şu an hatırlamıyorum ne kadar olduğunu ama çok fahiş rakamlar ödüyoruz. E, umuyorum bu sisteme geçerler Türkiye'de. Artık burada edindiğimiz tecrübe, konuştuğumuz turist arkadaşlarımızla, burada yaşayan yabancı arkadaşlarımızla Türkiye'ye gittiklerinde fiyatların çok ucuz olmadığından şikayet eder duruma geldiler. Düşünün, bu insanlar Avrupa vatandaşı, Euro ile para kazanıyorlar ama Türkiye'ye gittiklerinde artık Türkiye'nin ucuz olmayan bir ülke olduğunu söylemeye başladılar. Bu maalesef ki çok acı bir gerçek. Ülkemizde yaşayan vatandaşlar için tatile gitmek artık hayal olmaya başladı. Umuyorum bu sistem değişir. Ülkemiz çok daha güzel, kendi vatandaşlarının tatile gittiği bir ülke durumuna gelir. Şimdi ben buradaki güzel kalamari eşimle beraber gömüp videonun sonunda sizlere burada yediğimizin içtiğimizin fiyatlarını gösteriyor olacağım. Videonun sonunda tekrardan görüşmek üzere. Kısa bir video olacak bugün. Ee, sizlere hafta sonumuzun nasıl geçtiğini göstermek istedim. Videonun sonunda tekrardan görüşmek üzere.